Dost Kazanma ve İnsanları Etkileme Sanatı. Dale Carnegıe. Üzüntüyü Bırak, Yaşamaya Bak kitabının yazarı. Okuyan Emine Uğur. 4. Bölüm. Lider olmak. İnsanları incitmeden ya da rahatsız etmeden değiştirmenin yolları. İkinci adım. Nefret edilmeden nasıl eleştirebilirsiniz? Charles Schwab bir gün öğle üzeri çelik fabrikalarından birinde dolaşırken birkaç işgörenin sigara içtiğini gördü. Oysaki işçilerin tam arkalarında, başlarının üzerinde sigara içilmez tabelası bulunuyordu. Schwab yazıyı göstererek "Okuma bilmiyor musunuz?" diye mi sordu? Hayır, o böyle bir şey yapmazdı. Adamlara yaklaştı, her birine birer puro verdi ve "Eğer bunları dışarıda içerseniz beni mutlu edersiniz," dedi. İşgörenler bir kuralı çiğnediklerini anlamışlar, ancak bunu yüzlerine vurmadığı ve üstelik kendilerine küçük birer armağan vererek onlara değer verdiğini gösterdiği için Schwab'a hayran olmuşlardı. Böyle bir insanı sevmemek elden gelir mi? Ne dersiniz? John Wanamaker da aynı yöntemi kullandı. Wanamaker, Philadelphia'daki büyük mağazasını her gün dolaşırdı. Bir gün bir müşterinin tezgahın önünde beklediğini gördü. Hiç kimse onunla ilgilenmiyordu. Satıcılar tezgahın öbür ucunda kendi aralarında konuşup gülüşüyorlardı. Wanamaker tek bir söz bile söylemedi. Yavaşça tezgahın arkasına geçip hanıma yardımcı oldu ve sattığı ürünü satış görevlilerine uzatarak paket yapmalarını istedi. Sonra da oradan uzaklaşıp yoluna devam etti. Resmi görevliler kendilerine kolay ulaşılamadığı için sık sık eleştirilirler. Bunlar işleri çok yoğun kişilerdir. Ama çoğunlukla bu durumun suçlusu ziyaretçilerin çokluğu nedeniyle patronlarının omuzlarına daha fazla yük binmesini istemeyen asistanlarıdır. Disney dünyasının içinde yer aldığı Orlando, Florida'nın valisi Carl Langford ekibine insanların kendisini görmelerini engellememelerini tembihlemişti. Langford, "Kapım herkese açık" politikasını benimsemişti. Bununla birlikte halktan insanların onunla görüşmesi idareciler ve sekreterler tarafından engelleniyordu. Sonunda vali bir çözüm buldu. Ofisinin kapısını söktürdü, yardımcıları mesajı almışlardı ve kapının yerinden sembolik olarak söküldüğü o günden sonra vilayette gerçek anlamda kapılar açılmış oldu.
Sadece 3 harfle, basit bir kelimeyi kullanmayarak insanları, onları kırıp gücendirmeden değiştirmeyi başarabiliriz. Çoğu kişi eleştiriye samimi bir övgü cümlesiyle başlar. Ancak sonra cümlelerini ama gibi bir kelime ile bir eleştiri cümlesine bağlarlar. Örneğin çalışmak istemeyen bir çocuğun bu huyunu değiştirmek için şöyle bir cümle kullanırız. Bu dönem notlarını yükselttiğin için seninle gurur duyuyoruz Johnny. Ama daha çok cebir çalışsaydın daha iyi bir sonuç alabilirdin. Bu durumda ama kelimesini duyuncaya kadar Johnny kendisini yüreklendirilmiş hissetmektedir. Ama kelimesinden sonra ise ilk cümlenin de samimiyetinden kuşku duymaya başlar. Onun için bu cümle başarısızlığını eleştirmek için kullanılmış bir kamuflaj cümlesidir. Bu gerilimi artıracağından Johnny'nin çalışma alışkanlığını da değiştirmeye yönelik hedefimize ulaşamamış oluruz. Bu açmazdan ama kelimesini ve kelimesi ile değiştirerek çıkabiliriz. Bu dönem notlarını yükselttiğin için seninle gurur duyuyoruz Johnny. Ve bu şekilde çalışmayı sürdürürsen emeğinin karşılığı olarak gelecek dönem cebir notunu da yükseltebilirsin diyebiliriz. Bu durumda Johnny övüldüğünü hissedecektir. Çünkü başarısızlığı ile ilgili eleştiri o cümleyi takip etmemiştir. Sadece değiştirmesi istenen alışkanlığına dikkat çekilmiştir. Ve olasılıkla Johnny bu beklentimize karşılık verecektir. Dolaylı yoldan kişinin dikkatinin hatalarına çekilmesi, doğrudan eleştirilen hassas kişilerdeki incinme acısını yok edecek ve harikalar yaratabilecektir. Woonsocket, Rhode Island'dan Mary Job sınıflarımızdan birinde evindeki ek inşaatta çalışan dağınık ve tembel işçileri döküntülerini toplamaları için nasıl ikna ettiğini anlattı. İlk birkaç gün Bayan Job işinden evine döndüğünde bahçesinin kesilmiş kalas artıkları ile kirletilmiş olduğunu görmüştü. İşçilerle zıtlaşmak istemiyordu. Çünkü işçileri mükemmeldi. Bu nedenle işçiler gittikten sonra çocuklarıyla birlikte kalas artıklarını, yongaları toplayarak bir köşeye itinalı bir şekilde istiflediler. Ertesi sabah ustabaşını çağırarak, "Dün akşam ön bahçemi tertemiz bıraktığınız ve komşularımı rahatsız etmediğiniz için size teşekkür ederim," dedi. O günden sonra işçiler inşaat artıklarını toplayıp bir kenara istiflediler ve ustabaşı da her sabah geldiğinde avluyu bir gün önce derli toplu bıraktıkları için teşekkür bekler oldu.
8 Mart 1887'de ünlü vaiz Henry Ward Beecher öldü. Ertesi sabah Beecher'ın ölümüyle sessiz kalan kürsüsünde konuşması için Lyman Abbott çağrıldı. Abbott tekrar tekrar yazarak güzel bir vaaz hazırladı. Sonra karısına okudu. Yazıya dökülmüş tüm konuşmalar gibi bu da zayıf kalmıştı. Eğer karısı aklını kullanan bir kadın olmasaydı, Lyman, berbat olmuş, asla bunu başaramayacaksın diyebilirdi. İnsanları uyutacaksın, tıpkı bir ansiklopedi yazısına benziyor. Bu kadar yıl vaaz verdikten sonra daha iyisini yapabilmeliydin. Allah aşkına niçin bir insan gibi konuşmuyorsun? Niçin doğal olmuyorsun? Eğer bu yazdıklarını okuyacak olursan rezil olursun. Kadın bunları söyleyebilirdi. Ama eğer söyleseydi ne olurdu? Tahmin edebilirsiniz. O da bunu biliyordu. Bu nedenle sadece bu yazının North American Reviews'te yayımlanacak iyi bir makale olabileceğini söyledi. Bir başka deyişle yazıyı beğendiğini ama bunun bir vaaz için uygun bulmadığını söylemiş oldu. Lyman Abbott onun ne demek istediğini anlamıştı. Özenerek yazdığı yazıyı yırttı ve yazılı bir metin olmaksızın vaazını verdi. İşte size insanların hatalarını düzeltecek etkili bir yöntem. İkinci prensip, insanlara hatalarını dolaylı yollardan anlatarak gösterin. Evet arkadaşlar, sizlere kitabımızın 252'den 255. sayfasına kadar okudum. Okuduğum konular hakkında görüş, öneri, istek ve düşüncelerinizi yorumlara yazarsanız sevinirim. Videomu beğendiyseniz bildirimlerinizi açarak sosyal medyada paylaşıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bir dahaki sayfalarda görüşmek üzere. Takipte kalın.